Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş ve yönetimi, Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar'ın konuğu oldu. Başkan Ali Bahar'a hayırlı olsun ziyaretinde bulunan AGC yönetimi, birlikte yenen öğlen yemeğinin ardından Antalya OSB Teknik Koleji'ni ziyaret etti. Okulda öğrencilere sunulan imkanları yerinde inceleyen usta gazeteciler, derslik ve sınıfları gezip öğrenciler ile sohbet etti. Fiziki yapı ve ortaya konan vizyonu takdirle karşıladıklarını belirten AGC Başkanı İdris Taş, okulda yüksek çözünürlüklü bir eğitim verildiğini aktardı.
Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde böylesine güzel bir okulun açılması, Türkiye'de OSB anlamında bir ilk. Antalya ve Türkiye için büyük bir kazanım. Bütün organize sanayi bölgelerine, hatta sanayi sitesi kooperatiflerine gitmesini, yaygınlaşmasını en büyük arzum. Akıl teriyle alın teri birleşmiş, yüksek çözünürlüklü bir eğitim gerçekleşiyor. Bu çok önemli Antalya'mız için. Ben biraz heyecanlandım. Burada bilim, sanat, kültür, sanayi, atölye, her şey var. Yani teoriyle pratik iç içe girmiş. Çocuk okuldan mezun olduğu andan itibaren mesleğe hazır. Türkiye'de hazır, yurt dışında hazır. Burada fikir var, endüstri var. Kısacası hayatın merkezinde olan bir okul. Böylesine bir okulu Antalya'mıza kazandırdığı için OSB Başkanı Sayın Ali Bahar'a şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.